Bileşik kesirin tanımı şu. Payı paydasına eşit olan, eşit veya, bakın burayı iyi dinleyin.
Büyük veya eşit olacak.
Eşit veya payı paydasından büyük olan olan kesirlere bileşik kesir denir. Şimdi payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirlere. Mesela gençler burada sekiz bölü sekiz. Pay paydası da eşit. Bileşik kesir olur. Mesela e, dokuz bölü beş.
Dokuz bölü sekiz.
Pay paydasından büyük mü? Bileşik kesir. on bir bölü yedi. Pay paydasından büyük mü? Bileşik kesir. Eşit de olabilir. Pay paydasından büyük de olabilir. dört bölü dört. Böyle kesirlerin bileşik kesirlerdir. Kesirlerdir. Yani burada da gençler şöyle düşüneceksiniz. Sayı doğrusunda mantık olarak. Hani sıfırla bir arasında biz dedik ya basit kesir oluyor. bire deyip birden sonrası da ne oluyor? Bileşik kesir olmuş oluyor. Yani şurası sıfır diyelim. Şurası bir diyelim. Şurası iki, üç. Böyle sonsuza kadar gittiğini düşünelim. Şimdi biz basit kesire ne demiştik? Ee, sıfırdan bire geliyor ama bire dokunmuyor. Şöyle sıfıra dokunuyor. Sıfıra dokunuyor. Geliyor. bire dokunmadan bakın şöyle bire dokundurmuyorum. Şu kısma biz basit kesir dedik. Basit kesir. Peki bileşik kesir ne olacak? Bir dahil. Burada bir dahil birden sonraki sayı doğrusunda gösterdiğimiz her bir kesir böyle sonsuza kadar giden, yani şöyle diyelim, bir dahil birden sonraki sayı doğrusunda bulunan kesirlerde bileşik kesir olacak. Kesir. Demek ki ikinci kesir çeşidimizde neymiş? Payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirler.